Arkadaşlar, size hoş geldiniz. Şimdi ben şurası
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber renkleri öğreniyoruz.
ne çıkacak?
Elindeki ne renk anneciğim?
Pembe.
Pembe.
Evet.
Kırmızıya da benziyor ama.
Çizgiler.
Benziyor.
Bakalım ne çıkacak. Karakter
Karakter çıktı. Evet, uçan kanatlardan neydi adı? Fili miydi? Filipi galiba. Tam net hatırlamıyorum. Evet, kırmızıyı açtık. Şimdi hangi rengi açıyorsun anneciğim?
Şimdi şurası merak ettim.
O ne renk?
Burun sarısı.
Evet, sarı.
Bakalım ne çıktı şimdi. Aa, bir tane balık çıktı.
Bakalım. Balık.
Pardon.
İçinden sarı bir balık çıktı.
Evet.
Evet. Şimdi ne renk açıyoruz?
Şimdi burası ya da burası.
Sen bilirsin. Hangi renk anneciğim o? Ne rengi?
Açık şey bu renk olsun, şey şu yerden şey galiba yeşil.
Galiba yeşil. Aferin sana.
Yeşil bu.
Evet.
Şimdi açıyorum.
Şimdi yeşili açıyoruz.
Oo.
İçinden ne çıkıyor?
Kertenkele.
Kertenkele çocuk.
Havaya
<laughs> Kertenkele çocuğumuz da çıktı.
kaçtı.
Evet, onu da kenara koyuyoruz. Şimdi hangi rengi tercih ediyorsun?
Şimdi şunu tercih ediyorum. Bakalım.
O renk ne renk anneciğim?
Turuncu. Burun turuncusu.
Aferin sana. Sarının evet turuncusu.
Bakalım ne çıktı. Sarı turuncu araba çıktı.
O ondan da minik bir araba çıktı. Evet, şimdi
Şimdi yarı açıyoruz.
ne renk açıyoruz?
Yani
Mavi.
kertenkele.
Hayır, kedi çocuk.
Kedi çocuk.
Pijama maskelilerden kedi çocuk. Tamam, onu da koyabilirsin. Ne rengimiz kaldı şimdi?
Şimdi bir tek bol kaldı. Sonra bitecek.
Bitecek.
Bakalım ne çıkacak.
Şimdi morumuzu da açıyoruz.
Mor ara şöyle borçtan çıktı.
Mor tren.
Bye bye.
Thomas ve arkadaşlarından.
Çizgi film karakteri çıktı. Hangi renkleri açtık anneciğim? Tekrarlar mısın? Sonra videomuzu sonlandıralım, olur mu?
Şimdi bu mor.
Evet, mor. Ne renkti o?
Mor değil, pembe değil, viyare.
Aferin.
Bu turuncu, bu
Ne renk?
yeşil, bu
Evet. Ne renk? Düşün bakalım ne renkti. Tamam, öbür rengi söyle. Bilemedin mi?
bu pembe, bu da sarı.
Tamam. Evet, sarı.
Bitti, bye bye.